İyi günler. Ee, yetkili biriyle görüşebilir miyim? Ee, ben e, Ali Osman Köse için aradım. otuz yedi yıldır hapishanede tecrit ve işkenceden kaynaklı başta kanser olmak üzere birçok rahatsızlığı. Efendim? Adım Hasan Biber. Ben Atina'dan arıyorum. O benim e, yakınım, arkadaşım. Ali Osman Köse kanser hastasıdır. Tedavi olması gerekir. Bunun tedavi olması için hastaneye kaldırılması gerekir. Kanuni hükümleri uygulanmasını talep ediyorum. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Teda- tedavisi tedavisi yaptırılmıyor. Tedavisi sadece bir kez yani gönderildi ve e, yatırılmadı. Kanser hasta kanser hastası hapishanede tutulmaz. Kanser hastası hastanede tedavisi yapılır. Beyefendi, beyefendi biliyor biliyorum biliyorum siz de siz de takdir edersiniz ki kanser hastası hastanede düzenli bir bakımdan geçmediği sürece e, muayenesi e, yüzeysel sayılır. Biz bunu geçmişte birçok birçok yani arkadaşımızı bu nedenle kaybettik. Bu açıdan Ali Osman Köse arkadaşımızın hayatta kalabilmesi açısından bu amaçla arıyoruz. Yeterli e, yeterli e, düzenli yapılmış olsa e, bizim sizleri arama, sizlere e, bu sorunumuzu anlatma e, lüzumuna gerek kalmazdı. Elbette, elbette, elbette tam da Şimdi e, bize bize gelen bilgi, e, avukatlarımızın da bize ulaştırdığı bilgi e, yatması gerekir. Yatım işlemleriyle ilgili gereken uygulama yapılmıyor. Yüzeysel olarak, yani sıra normal bir hastaymış gibi e, doktora, yani hastaneye götürülüyor. Doktor görmeden tekrar geri gönderiliyor. Biz onun hastanede, biz onun hastanede yatıp hastanede filmlerin çekilmesini, hastanede film sonuçlarının ailesine bildirilmesini, açıklanmasını, nasıl bir tedavi yöntemi uygulandığını hepimizin bilme hakkına sahibiz. Lütfen bizim avukat, yani e, Ali Osman arkadaşımızın avukatları tedavisiyle ilgili bir uygulamanın e, yani yapılmadığı, sadece yüzeysel bir şekilde hastanede götürülüp geri getirildiği noktasında bize bilgi ulaştırdığından kaynaklı biz sizleri arama gereği duyduk. E peki neden yatırılmıyor hastanede? İlerlemiş bir kanser. Bakın siz siz şunu e, tam a, anlıyorum. E, kanser hastasının e, ha, hapishanede, hücresinde değil de hastanede tedavi görmesinin gerekliliğini siz de makul bir insan olarak bilmeniz gerekiyor. Bilirsiniz. Hükümlü yazıyor, hükümlü yazıyor. Hayır, hükümlü, hükümlü yazıyor. Hükümlü yazıyor. Biz neden arıyoruz? Çünkü avukatlarımız bize bilgi verdiler. Doğru bilgi verdiler bizlere. Gereken gereken tedavi olması için bakanlığa gereken yazıyı Ali Osman Köse arkadaşımız yazıp göndermiştir. Dilekçeleri vardır. Mevcuttur.
Bizim bu düşüncemizi daha da hastane yetkililerine de ulaştırmanızı özellikle talep ediyoruz. İyi günler diliyorum.